Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Trendyol'dan almış olduğum e, kablosuz yaka mikrofonu tanıtacağım arkadaşlar. E, öncelikle emeğe saygı adına abone olup beğenir misiniz? Şimdiden teşekkürler. Bugün sizlere e, Trendyol'dan almış olduğum kablosuz e, yaka mikrofonu tanıtımını yapacağım. Arkadaşlar öncelikli olarak e, kanala destek olmak amacıyla e, abone olup yorum yapar mısınız? Şimdiden teşekkür ediyorum. Almış olduğum bu ürün, şimdi kutu açılışını yapacağız. Bu ürün hem Android telefonlar için hem de iOS'lar için kablosuz yaka mikrofondur arkadaşlar. Bir vericisi var. Type-C olanlar Type-C kısmından, iOS olanlar da iOS kısmından bağlantı yapacaklardır. Yani normalde eşleştirme falan yok. Yani Bluetooth veya Wi-Fi ile bir eşleştirme yapmayacaksınız. Bunun aparatı var. Aparatını direkt kendisi tak çalıştır özelliği mevcut arkadaşlar. Şimdi kutu açılışına geçiyoruz. Evet, ben bunun için öncelikle bıçak yardımıyla kesiyorum arkadaşlar. Yırtalım şöyle. İçerisinden böyle bir sarılmış şey çıkıyor. Paket çıkıyor. Zaten küçük. Bunu buradan keselim. Kestik. Evet. Paket bu şekilde arkadaşlar. Ben K dokuz aldım. K dokuz modelini beğendim ve e, epey yorum ve şey vardı, geri dönüş vardı. Bundan iki adet e, mikrofon var arkadaşlar. Bir adet de e, telefonun e, Type-C kısmına takılabilen e, verici var, alıcı var. İki tane verici, bir tane alıcı var arkadaşlar. Ayrıca e, iOS'lar için de ayrı bir aparat mevcut. Bu aparatla ne yapıyorsunuz? iOS'a bunu e, adapte ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kutuyu açalım arkadaşlar. Evet, kutu üzerindeki plastiği ne yapıyoruz? Kesiyoruz önce. Kutuya zarar vermeden açtık. İçinden bu nasıl güzel bir paketlemesi var arkadaşlar. Bunu itiyoruz. Evet, iterek açıyoruz. Açtık. Evet, ürün bu şekilde arkadaşlar. İki tane mikrofon, bir adet alıcı. Bu arada kanala abone olmayan arkadaşlar da abone olursa sevinirim. Evet, şimdi kutudan çıkarıyoruz arkadaşlar. Görmüş olacağınız üzere bir tane iPhone dönüştürücü mevcut. Bakın. Evet, bunu şu köşeye koyalım. Direkt Type-C olan, yani Android telefonlar için olan alıcısı mevcut. Ses alıcısı.
Bir adet mikrofon, bir adet daha çıkaracağım şimdi arkadaşlar. Evet. Bir adet daha çıkardım. Başka da bir şey mevcut. Evet. Şimdi şunu çıkaralım. Garanti belgesi arkadaşlar. Kullanım kılavuzu. Burada da şarj kablomuz var ama nasıl çıkarılır? Evet. Evet. Şarj kablomuz. Evet, Type-C şarj kablomuz arkadaşlar. Başka da bir şeyimiz mevcut mu? Değil. Yani şu şekilde. Önce şöyle söyleyeyim. Buradan şarj ediyorsunuz arkadaşlar. Şarj ettikten sonra altında power yani aç kapa tuşu mevcut. Şu kısımda. Aynı şekilde bunda da mevcut. Örnek olarak bunu göğüs hizanızı koyduktan sonra arkadaşlar buradan e, röportajlarınızı yapabilirsiniz. Diğerinde örnek olarak e, konuğunuz varsa YouTube, Facebook, e, Twitter veya farklı platform, TikTok mesela, buralardaki platformlar yanınıza bir e, arkadaşınız varsa sohbet edeceğiniz, ona da takma şansınız mevcut. Yani iki tane mevcut. İkisini de şarj ederek kullanabilirsiniz. Ortalama şarjı yani değişiyor diyorlar ama buna tekrar bakayım ben tam olarak. Yani değişiyor herhalde arkadaşlar. Yani yaklaşık iki saatle dört saat arası olması gerekiyor konuşma. Ayrıca e, normal telefona taktıktan sonra, yani şu alıcıyı telefona taktıktan sonra yirmi metre mesafeye kadar e, şey yapabilirsiniz. Yani telefondan uzaklaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben bunu telefona koydum. Telefonu yirmi metre ileriye koyduktan sonra aramızdaki yirmi metre mesafeden ses kaydı yapabilir. Arkadaşlar kutu içerisinden çıkan iki adet mikrofon, bir adet alıcı telefona taktığımız, bir adet dönüştürücü, yani iPhone'lara dönüştürmek için ilgili aparatı şuraya takıyoruz arkadaşlar. Bakın taktım. Bu şekilde geçirebiliyoruz iPhone'a. Ve bir adet de şarj kablosu arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bu ürünü canlı canlı test ediyoruz arkadaşlar. Hadi hep beraber test videomuzu izleyelim.
Arkadaşlar şimdi e, alıcıyı buraya koydum. Verici de orada, mikrofon. Şimdi buradan bir video kaydı oluşturuyorum. Videoyu açıyorum şu anda. Öncelikle mikrofondaki düğmeye basmanız gerekiyor ve yeşil yanması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi kaydı oluşturuyorum. Oğlum konuş bir şeyler.
Baba seni çok seviyor.
Elif sen de konuş bir şeyler.
Baba bize abur cubur al.
Tamam. Tamam. Şu anda hemen deneye geçiyoruz arkadaşlar. Evet, şu an normal kayıt başlatıyorum. Konuş oğlum.
Baba seni çok seviyor. Baba seni çok seviyor. Hadi vururlarsa al.
Çok seviyorsun, abur cubur mu alayım?
Evet. Baba.